Efendim zaman zaman sokağın gündemini ve ekonominin akışını ve seyrini ekranlara getiriyoruz. Bildiğiniz gibi biz bu haberi yaptığımız şu dakika itibariyle dolar on T L'yi artık geçti ve euro da on bir T L'yi geçti ve gram altın da yine aldı başını gidiyor ve artan döviz fiyatları hayatımızı ve ekonomik koşullarımızın bütün girdilerini de çok yakından ilgilendiriyor, çok yakından etkiliyor hiç şüphesiz. Kameralarımızı sokağa ve caddeye çeviriyor. Artan döviz kurları ile ilgili vatandaşlarımızın görüşlerini ekranlara getiriyoruz efendim.
En büyük ekonomik saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Ve o saldırıda birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar yedi lira, sekiz lira, on lira olacak diye hayaller kurdu.
Hayaldi, gerçek oldu. AK Parti.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zaman zaman konuşuyoruz döviz fiyatlarını, altın fiyatlarındaki yükselişi. Dolar on liraya geçti, euro da on bir liraya geçti.
Hı hı.
Gram altını zaten saymıyoruz.
Evet.
Akaryakıt, gıda zamları derken dövizdeki artışları nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Valla dövizdeki artışları önce damadın değerlendirmesi lazım. sekiz dedi, dokuz dedi, olacak dedi, sonra gelecek dedi, bilmem ne olacak dedi, kayboldu gitti. Bunu bir değerlendirelim. Sonra piyasadaki durumlara bakalım. Ee, ekonomide Merkez Bankası'nın birimdeki fiyatlarını yüz bazından yüz indirdiler, iki yüz indirdiler, yüz daha indirdiler. Dengelemeye neye çalışıyorlar bunlar? Enflasyonu dengelemeye çalışıyorlar. Fakat döviz aldı başını gitti. Dün döviz e, dolar on lira oldu. Ne diyecek insanlar buna? Aldığımız her şeyde zam. Bütün ürünlerde zam. Geçim zam, elektrik zam, doğalgaz zam, her şey zam. Peki bunu nasıl karşılayacağız? Asgari ücret geçen yılla bu yılın şu anda onuncu ayın sonuna kadar yüz dolar erimiş durumda. Bunu insanlar nasıl değerlendirecek? Hükümet nasıl değerlendirecek? Bunun sorularını nasıl cevaplayacaklar? Biz bunları düşünüyoruz. Biz sadece geçinmek istiyoruz. Sadece geçinmek istiyoruz.
Yani dövizin yükselişinde T L'nin artık alım gücü bitti.
Zaten alım gücü yok ki T L'nin. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey imkansız.
Peki asgari koşulda geçimini sağlayanları da dolarla maaş almıyorlar, euroyla maaş almıyorlar ama hayatın tam orta kalbinden e, etkiliyor.
Ee, şimdi dolarla, euroyla maaş almayan insanlar var.
yüzde doksan almıyoruz zaten.
Ama hayatımızda
Belki belki yüzde onu alıyordur. Hayatımızda ondan önemli. Dolarda bir sikke, euroda bir sikke arttığı zaman ne oluyor? Ekonominin her, her tarafını vuruyor. Ürünlerin hepsi artıyor. Dolar, mazot artıyor. Ee, yakıt artıyor, doğalgaz artıyor, elektrik artıyor. Peki insanlar bunu nasıl değerlendirecek? Veya nasıl karşılayacak? Karşılayamaz. Çünkü asgari ücrete o kadar zam olmayacak. Emekli maaşlarına o kadar zam olmayacak. İnsanların geçen standartlarına o kadar bir zam olmayacak. Olsa bile üç ayda bir eriyip gidecek bu. Alıştık on dokuz yıldır böyle gelip gidiyor.
evet. Çok çok teşekkür ediyorum efendim.
Alıştık. Rica ederim, rica ederim.
Cumhuriyet tarihinden bu yana bu ülke hiç bu kadar sahipsiz olmamıştı. Bak, özeti budur. Cumhuriyet tarihinden bu yana ülke hiç bu kadar sahipsiz olmamıştı. Neden biliyor musun? Yollar paralı. Müteahhitlere, hastaneler paralı. Müteahhitlere cebimizden ödüyoruz zaten. Cebimizden ödüyoruz. Beşli bir grup var. Beşli bir grup var. Bunlara, bunlara biz bunlara para ödüyoruz. Elektriğe, telefona, şuna buna zam üstüne zam. Ya, ya bu devlet öldü mü, bitti mi ya? Ya niye demiyorsun zam yapma? Ya mesela bir adam motorla akşama kadar bin tane abone yazabiliyor değil mi? Ya abone bedeli olur mu ya? Bedeli nedir ya? Bedel ne? Ya yazma bedeli mi var bu ülkede? Var. Hemşerim, ben otuz beş gün önce Almanya'dan geldim buraya. Almanya'dan. Almanya en tepede, biz en yerdeyiz. Hani uçuyoruz muçuyoruz ya, hikaye hepsi. Ben otuz beş gün önce de, önce de Almanya'da ben bir kilo kıymayı alıyordum üç buçuk euroya. Üç gün önce de bakın diyor ki, bakıyorum diyor ki işte kuyruk var, şu var, bu var, benzeri şeyler. Öyle bir şey yok hemşerim. Anlatabiliyor muyum? Gerçek bu. Benim söylediklerim. Tekrarlıyorum, sen de yayınla. Osmanlı'dan bu yana Türkiye Cumhuriyeti şimdiye kadar bu kadar hiç sahipsiz olmamıştı. Bu kadar basit.
Teş- teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Döviz fiyatları aldı başını gidiyor.
Evet.
Dolar on lirayı, euro on bir lirayı geçti.
Evet. Evet.
Neler söylersiniz bir vatandaş olarak?
Şimdi döviz kurları üzerinden bir açıklama yapmak istersek şöyle bir örnek verelim. Ee, hani bir insanın ana damarı var ya, ana damarımız şimdi dövizle çalışıyor. Ana damarlarımız döviz üzerinden çalışıyor. Şimdi euro on bir buçuğu geçse, dolar e, on ve on, on biri geçse, zaten geçmişte bu sabah kalktık e, dolar ondu, E, Euro da on bir buçuktu. Şimdi bu hem e, devletimizin içinde hem milletimiz içinde e, hem siyasi hem abori bir e, kriz yaratıyor. Şimdi bu dövizin e, asıl sebebi, sana açıkçasını söylemek istesem, sistem değil. Yani şu anki e, devlet değil, yönetenler değil. Bu he, bizim de suçumuz var. Tabii ki devletin de biraz e, suçu bu şeyde var. Siyaset olarak e, siyasi şeylerde ve siyasi, siyasi ve ticareti birbirine katarak bu hataları e, yapmakla yükümlü olan şu anki sistem bunu düşünsün. Yani her döviz kalktık, e, kalktıkça millet de aç kalıyor. Millet sefalet içinde yaşıyor. Döviz, döviz kalk- kalktıkça kimse bir düğün de yapamıyor. Gençler e, artık evliliksizliğe de yol açıyor bu e, süreç. İnşallah bu süreç en kısa zaman içinde sonlandırılır. Devletimiz de bu e, döviz yükselişine bir el atar. Devletlerle bir e, ittifak yapar, bir e, masa, barış masasına kalkışırlar. Bu dövizlerin fiyatını en yakın bir zamanda inişe sunarlar diye düşünüyorum. Fazla diyeceğim bir şey yoktur. Teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet efendim, artan döviz fiyatlarıyla ilgili olarak vatandaşlarımızın genel kanaati bu. Vatandaşlarımız artan dolar ve euro fiyatları arttıkça insanların zaten zor, kıt kanaat geçinen ekonomik koşulları da daha çok içe gidiyor. Ve bu vesileyle de insanlar bir an önce T L'nin değer kazanmasını ve döviz kurlarının da doların, euronun da biraz daha inmesini bekliyorlar. Biraz da ekonomik olarak rahatlamak için. Antalya'dan herkese selam ve saygılar yolluyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize Allah'a ısmarladık diyoruz efendim. Hoşçakalın.